Böyle
Kameraya kaydediyor.
Mercidabık Zaferi 8. ayın 24'ü 1516 tarihinde Osmanlılarla Memluklular arasında Memluk Sultanı Kansu Gavri'nin Yavuz Sultan Selim Han'ın Diyarbakır'a giderken Fırat'ı geçmesine izin vermemesi ve 50 bin kişilik ordusuyla Halep'e girmesi nedeniyle Kilis ili Yavuz Beldesi sınırları içerisinde yer alan Mercidabık mevkinde 24 Ağustos sabahı meydana gelen muharebeye Yavuz Sultan Selim Han'ın kaftan kafa düşman askeri olsa billah cenkten hiç yüz çevirmem sözleriyle başladı. Memluklu ordusu 2 saat içinde bozguna uğradı. Böylece Suriye, Lübnan ve Filistin Osmanlı hakimiyetine girdi demiş, bitirmiş.
Yan tarafa geçmiyor.
Bu da heykeli. Bak, mezar neredeydi? Şu karşı. Lambanın yandığı yer. Mezar değil de kanın damladığı yer değil mi orası?